Seçim çalışmalarına ağırlık veren Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan Adayı Fikret Fidan ile ekibi Osmaniye Mahallesi, Yenice ve Cuma Mahallelerinde nokta mitingi gerçekleştirdi.
Milliyetçi Hareket Partisi Belediye Başkan adayımız.
Büyükşehir yasasından dolayı Alinur Aktaş'ı eleştiren Fidan, askerde disiplinsiz ya da başarısız olan subayların zaman zaman rütbesi sökülür. Bizim belediye başkanımız da bununla gurur duyuyor. Ben mevcut başkanımızın artık İnegöl bana yetmiyor, ben Bursa'ya talip olmalıyım demesini beklerdim. Bırakın onu, İnegöl'deki görevleri elinden alınıyor, bununla gurur duyuyor diye konuştu.
31 Mart günü İnegöl'de bir statü değişikliği olacak. Bunu biliyorsunuz. İnegöl'ümüz büyükşehire bağlanacak. Köylerimiz mahalle oluyor. Kasabalarımız kapatıldı, belediyelerimiz kapatıldı. Onlar da İnegöl'ün birer mahallesi olacak. İnegöl'e 95 mahalle daha ilave olacak. Büyükşehir yasasıyla belediye başkanımız övünüyor. Diyor ki bu asrın projesidir. Büyükşehir Belediyesi asrın projesidir. Yani ne demek istiyor? Bütçenin %40'ı Büyükşehir'e gidiyor. Hizmetlerin önemli bir kısmı Büyükşehir'den gelecek. Ben diyor 10 yıldır yapamıyorum. İnşallah Büyükşehir Belediyesi bunları yapar diyor. Ben şuna benzetiyorum bunu. Askerde başarısız olan veya disiplinsiz olan subayların, komutanların zaman zaman rütbesi sökülür. Ama o rütbe sökülme hadisesi, yani alay komutanı iken tabur komutanı oluyorsunuz veya bölük komutanı oluyorsunuz. Bir as göreve gönderiliyorsunuz. Bu bir onur meselesidir. Bazen subaylar bunu onuruna yediremez ve intihar ederler. Bizim belediye başkanımız da bununla gurur duyuyor. Çok üzücü bir durum. Yani ben şunu beklerdim. Allah rahmet eylesin. Hikmet Şahin 10 yıl İnegöl'e hizmet etti ama ondan sonra Büyükşehir Belediyesi'ne, Bursa Büyükşehir Belediyesi'ne talip oldu, gitti Bursa'da belediye başkanlığı yaptı. Ben Alinur Bey'in, mevcut başkanımızın da 10 yıllık görevden sonra artık İnegöl bana yetmiyor, ben Bursa'ya talip olmalıyım demesini veya oldum demesini beklerdim. Bırakın onu, İnegöl'deki görevleri elinden alıyor, bununla gurur duyuyor.
Belediye Başkanı Alinur Aktaş'a program daveti de yapan Fidan, çarşamba akşamı saat 21'de benim Süper Kanal'da programım var. Gelsin, önce şu 10 yılın hesabını bir soralım. Çünkü İnegöl insanı bunu bekliyor, 10 yılın hesabını versinler diye konuştu.
Bu efendim projesi yokmuş da onun için kaçmışız. 10 gündür bizim kitapçıklarımız dağıtılıyor. Belki girmedik ev kalmadı. Ama Hodri meydan demiş. Bugün gazetelerde okudum. Çarşamba günü akşamı, bugün pazartesi, çarşamba günü akşamı saat 9'da benim Süper Kanal'da programım var. Başkanı davet ediyorum. Gelsin. Önce şu 10 yılın hesabını bir soralım abi.